Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu R S iki yüzün yağ kaçağının part ikisini çekmek istedim. Ee, buranın orik lastiğini belki bulamazsınız. İçeride bulunan, yani keçenin öbür tarafında bulunan orik lastiğini belki bulamazsanız diye size alternatif bir öneride bulunacağım. Bu orik lastiği normalde buranın genişliğinde. Ben buraya C G takım contasının içinde bulunan iki tane, üç tane orik lastiği var. Bunların üçünde ebatı aynı. Bunlardan bir tanesini hafiften genişleterek arkadaşlar ucu sivri bir tel yardımıyla buraya takabilirsiniz. Aynı, aynı şekilde ucu sivri bir tel yardımıyla telin ucunu birazcık şöyle yamultursanız bunu buradan çıkartma şansınız var. Takarken de aynı şekilde C G takım contasının içinde bulunan şu orik lastiklerinden bir tanesini ufaktan elinizle genişleterek buraya taktığınız zaman hiçbir sorun ortadan kalmıyor. Akabinde bunun keçesini takıyorsunuz arkadaşlar. Sekman yatağını fazla açmadan dışarıya. Keçesini taktıktan sonra şu burcu, şu boşluklar içeriye gelecek şekilde takacaksınız. Bu şekilde değil. Burçlar içeriye bakacak. Her şey yaptıktan sonra arkadaşlar sekmanı takıyorsunuz. Sekman, sekmanı taktıktan sonra dişlinizi, zincirinizi takıyorsunuz. Ortadan yağ kaçırma olayı kalmıyor. Dediğim gibi yardımcı olabildiysem beğenip abone olmayı unutmayın lütfen.